Şimdi bulabildiğim tüm soru cümlelerini üst üste yığıp bulabildiğim en merhametli cevabın dizlerine yaslamak istiyorum başımı. Bulabildiğim en müşfik cümlelerin önünde bir an olsun düşünmeksizin iyiden iyiye bitik, yorgun vücudumu yere bırakmak istiyorum. Uzanmak ve nereden kalmış olduğunu kestiremediğim acıların yorgunluğunu bir parça olsun üzerimden atmak istiyorum. Uyumalıyım. Hayatımın parçalarını nasıl bir araya getirebileceğim en küçük bir fikrim bile yok. Başı ve sonu iç içe geçmiş bir hikayede ortaya çıkacağı anı karıştırmış bir kahraman gibiyim. Nerede ortaya çıksam yanlış karedeyim. Kalbimde neler geçtiğini, kafamda neler biriktirdiğimi, tasarladığım her şeyi bildiğini düşünüyorum. En azından bütün bunları hissettiğini. Belki de böyle bir beklenti benimkisi. Çünkü bunları sana asla söylemeyeceğim. Asla, asla söylemeyeceğim. Oysa o kadar dilimin ucundalar ki, rüzgar esse düşecek gibi. Giderken başını bir kez daha geriye çevirsen, ağzımdan dökülüverecek kadar dilimin ucunda. Uzunca susuşlarım, ağzımı bile açmadan öyle kala kalıp, bakışlarımı kaçırışıp hep bundan. Burada hava her geçen gün biraz daha soğuyor. Zaman diyorum, biraz daha zaman. Zaman diyorum, biraz daha zaman. Bu kış olmasa da bir dahaki yıl uçmayı öğrenecekler.
Kalbimin bir yanı sıcak kalabilirse bu kış, bir delilik daha yapacağım. Ne bir portakal bahçesinde dolaştım, ne de bir posta treninde yolculuk ettim. Çiçekler bir açmaya görsün. Bir çılgınlık yapıp hatır için öleceğim. Aslında seni, seni çok özledim. Çok özledim. Çok özledim. Aslında seni çok özledim. Çok.